Hüseyin merhaba, Marmara Community Kulübü Başkanısın. Ne çalışmalar yapıyorsunuz? Mesela Marmara Community dedi, dediğimiz zaman aklımıza neler gelsin bizim?
Eğitim günleri ve eğitim fuarı organizasyonumuzla başlıyoruz seneye. Firmaların e, insan kaynakları, satış pazarlama, e, e-bilişim, e-ticaret, work and travel e, konularında gelip öğrencilere bir buçuk saatlik eğitim verdiği bir program. Şu an için kitap fuarı organizasyonumuz üzerinde çalışıyoruz. E, Nisan ayının son haftasında gerçekleştirilecek. Yayın evleri, e, dergiler, mizah dergileri vesaire de olabilir. Gelip standlarını açıyorlar oraya. Normal piyasa koşullarından yüzde elli yüzde altmış indirimle öğrenciler kitap alabiliyorlar. Söyleşi e, imkanı sağlıyoruz. Şu an için anlaştığımız on iki on beşe yakın sanatçı, yazar vesaire var.
Bu sene üç tane konsept belirledik biz. Ee, İstanbul için sanat, dünya barışı için sanat ve engelsiz sanat olarak. İstanbul için sanatta e, bütün sergilerimiz, workshop çalışmalarımız, konserlerimiz ve söyleşilerimiz buna uygun olacak. Bu seneki festivalimiz diğer festivallerden ve bahar şenliklerinden farklı olacak. Amaç tamamen sanat ve kültürü arkadaşlarımıza endekslemek. Nisan ayında bekliyoruz bütün arkadaşlarımızı.
Samet merhaba, Marmara Üniversitesi'nde Elektrik Kulübü'nde dört yıldan beri çalışmalarını sürdürüyorsun. Bir sürü ödüller görüyoruz burada. Nerelerden aldınız bu ödülleri, neler yaptınız anlatır mısın?
Bizim en çok e, gurur duyduğumuz ve yapmaktan bir o kadar da zevk aldığımız projemiz e, eğitim projemiz. E, maddi durumu yetersiz arkadaşlar hafta sonları burada gelerek başvuru formlarımızı doldurduktan sonra seçim aşamasından e, itibariyle e, ücretsiz bir kurs sağlıyoruz. Geleneksel hale gelen Anadolu yakasının en büyük fuar olma, e, teknoloji fuarı olma özelliği taşıyan I T D fuarımız. Bilişim dünyasından e, önde gelen firmalar okulumuza gelerek kendi tanıtımlarını, e, ayrıca buradaki fuar alanında işte ürünlerini falan sergileyerek e, buradaki fuarımıza katılıyorlar.
Evet, çok güzel kulüp faaliyetleri var. Aynı öğrenciler ve sizin üniversiteniz Van depreminde de büyük duyarlılıkla hareket etti ve oraya bir kurtarma ekibi gönderdiniz, değil mi?
Evet. Depremin olduğu günün gecesi saat ikide e, özel bir uçakla e, ekibimiz, e, üniversitemizdeki arama kurtarma ekibi e, öğrencilerle beraber on üç toplam on üç kişi e, jeneratörlerini ve alet edevatlarını alarak gittiler.
Hı hı.
Orada Van Üniversitesi'nin rektörü bir e, minibüs tahsis etti onlara. E, aletlerini oraya koyarak çalışmalara katıldılar. E, ve hatta iki kişiyle bir aile, karı koca, bir polis memuru, evet e, kurtardılar.
Kurtardılar. Hı hı.
E, o dönemde basında da kısa da olsa bir yer aldıydı bu.
Hı hı hı.
E, öğrencilerimizin bu konuyla ilgili kulüpleri de var. Onlar da çok heyecanlandılar o dönem. Hep çoğu gitmek istedi ama biz tabii kısıtlı sayıda gönderdik. E, çok da arzu etmedik çünkü çok tehlikeli bir bölgeydi.
Çok güzel kulüp faaliyetleri var.
Evet.
Evet, evet. Aynı şekilde üniversitede kulüpler haricinde bir de çalışan öğrencilerimiz var.
Evet.
Kısmi zamanlı, değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Onlar da sigortalı, belli bir e, maaş da alıyorlar üniversiteden.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Öğrenci asistanlığı bütün birimlerde kullanıyoruz öğrenci asistanlığımızı.
Hı, onu merak ediyorum.
Bunlar
Yani şu anda biz sizin medya merkezinizde çalışanları biliyorum. Bizde de irtibata geçiyorlar.
biliyorsunuz, evet.
Program öncesi de bize soruları vardı, sordular.
Evet.
Ee, şimdi her birimde oluyor mu ya da bütün evet. üniversitelerimizde öğrencimiz ben çalışmak istiyorum, üniversitemde çalışayım bir biriminde, nasıl oluyor bu dediğinde üniversite yönetimine mi kalmış yoksa belli bir zorunluluk var mı? Şu kadar öğrenci çalıştırmalısın sen diye.
Evet, şöyle bir kere bu öğrenci asistanlık <clears throat> işi bütün e, fakültelerimizde, yüksek okullarımızda ve hatta bazı araştırma uygulama merkezlerimizde, birimlerimizde var, uygulanıyor bu.
Evet.
E, biz e, taleplerimizi belirliyoruz, elimizdeki kaynaklara bakıyoruz. O kaynaklara göre bunun bir, da bir yönetmeliği var. E, sigortalamak durumundasınız. E, saat başına belli bir ücret ödüyorsunuz ve haftada belli saati geçemiyor gibi.
Hı hı.
E, bu şekilde çok sayıda öğrencimiz çalışıyor. Ama tabii limitler var. Onun için her e, birime ihtiyaca göre dağıtıyoruz kontenjanları.
Hı hı.
Sonra bunları ilan ediyoruz. Buna başvuran öğrencileri de alıyoruz. Genellikle üç, e, hemen hemen başvuran herkes alınıyor yani. Çünkü çok sayıda ilan ediyoruz bunu.
Hı hı.
E, ve başvuruları bekliyoruz.
Evet, biraz...
Yani verilen e, ücretler çok fazla değil ama bir öğrenci için e, ufak da olsa bir hem üniversite içerisinde kısmi zamanlı olarak çalışıyor hem de bütçesine e, küçük de olsa bir katkıda bulunmuş oluyor.
Hı hı. Evet, yani mesela medya merkezinde iki yüz yirmi liraymış.
Evet.
Fena da değil bir öğrenci için yani.
Evet. E işte.
Evet, ben de çünkü okulumda Anadolu Üniversitesi mezunuyum.
Evet.
Ben, ben de okulumda kısmi zamanlı radyoda maaşlı öğrenci çalışandım.
Evet.
O şekilde mesleğe adım attım.
Evet.
Çok da güzel oluyor.
Çok güzel.
İstediğiniz, sevdiğiniz bir işe adım atmışsınız.
Tabii tabii.
Üstüne üstlük ay sonu bir de para veriyorlar.
Evet.
Şahane. Evet, şimdi biraz e, programımıza gelen mesajlar var. Onları okumak istiyorum ama önce üniversitenizin içindeki öğrencilerin sizlere mesajları var. Hazırsa onu paylaşmak istiyorum sizinle. Çünkü e, hazır mısınız hocam? Biraz sıkıştıranlar da olmuş.
Evet.
Ben yayına girmeden bir izledim.
Hı.
E, hazırsa o öğrencilerimize sözü verelim ve e, bakalım Marmara Üniversitesi Rektörüne öğrencileri nasıl seslenmişler.
Merhaba hocam, biz Elektrik Kulübü olarak e, birçok organizasyon yapmaktayız. E, ve bir organizasyonlarda e, İbrahim Üzüncü Konferans Salonu yetmediği için, hani kapasiteyi e, karşılayamadığı için, bizim kapasitemizi karşılayamadığı için e, bunun düzenlenmesi ya da daha geniş e, konferans salonunun yapılmasını diliyoruz hocam.
Biz e, bahar şenliklerinin hafta içi en azından bir hafta olması e, kanısındayız.
Ben tarih öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, şöyle bir problemimiz var. Birinci sınıfta eski bölüm başkanımız bize az sayıda ders verdiği için otomatik olarak e, derslerimiz üst sınıfta yığılma gösterdi. E, en fazla on bir tane ders alabildiğimiz için de üstten ders alamıyoruz. E, böylece sınıfta birçok kişinin okulu uzuyor.
Merhabalar, ben Teknik Eğitim Fakültesi öğrencisiyim. Ee, mühendis tamamlama programında biz şu anda mühendislerle aynı eğitimi alıyoruz ama biz bir türlü mühendis imzasına sahip olamıyoruz. Neden biz yurt dışına çıkıp da mühendis tamamlamayı Bosna, Saraybosna, işte Bulgaristan gibi ülkelerde yapıp da kendi ülkemizde Türkiye'de mühendis tamamlama yapamıyoruz? Bu bilgiye, yeterli bilgiye sahip değil miyiz?
Çan sisteminde büt yok, biz büt istiyoruz ve on bir dersten fazla almak istiyoruz. Teşekkürler.
Sosyal medyada bazı yorumla, e, yorumlarda bulunan arkadaşların cezalandırılması ne kadar demokratik?
İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin e, durumu nedir? E, son durum nedir? Hangi kampüste öğrenim göreceğiz seneye? Bunu bütün öğrenciler merak ediyor. Bunu öğrenmek istiyoruz.
Öncelikle üniversitedeki yemeklerdeki indirim için çok teşekkür ederiz. Ee, yalnız e, üniversitemizin yemekhanesine bir havalandırma sistemi düşünülüyor mu? Ee, düşünülürse bizim için çok iyi olur.
Evet hocam, başlayın birer birer, çok soru <laughs> sormuşlar.
Evet, isterseniz hemen başlayalım.
Aldığınız notlardan buyurun.
Ee, evet, e, öncelikle e, bir arkadaşımız e, konferans salonu yetmiyor dedi. Haydarpaşa'daki kampüsümüzdeki Reşat Kaynar konferans salonu üç yüz kişilik. Orayı kullanabilirler. E, kulüpler eğer bunları talep ederlerse e, rektörlüğümüz muhakkak bunları cevaplandıracaktır. Belki hepsi olumlu olmayabilir ama mesela konferans salonu gibi, yemekhanenin havalandırması gibi konular çok rahatlıkla çözülebilecek bir şeyler. Bunları muhakkak bize iletsinler.
Hı hı.
Biz bunları hemen çözeriz. Ee, bir de tabii bir öğrencimiz e, indirilen ücretlerden bahsetti, yemek fiyatlarından bahsetti.
Evet.
Bu kampüs kartın bir uygulaması sonucunda gerçekleşti.
Hı hı.
Birçok masraftan kurtulmuş olduk kampüs kartı kullanarak. E, dolayısıyla bir buçuk lira olan öğrenci yemek ücretini bir liraya indirdik.
Evet.
E, arkadaşımızın teşekküründen de, yani takdir etmekten de memnunuz bu vesileyle ifade edeyim. Bir diğer e, arkadaşımız e, şeyi sormuş, İktisat Fakültesi ile ilgili. Üniversitemizde yeniden yapılanma süreci içerisinde olduğumuzdan bahsetmiştim.
Hı hı. Hı hı hı.
E, bu çerçevede İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin İktisat Fakültesi, İşletme Fakültesi ve E, Siyasal Bilgiler Fakültesi olarak üç fakülteye e, şeklinde yeniden yapılandırılması YÖK'ün onayından geçti, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geçti. Şimdi e, Bakanlar Kurulu'ndan imzaya açılmasını bekliyoruz. Bu tamamlandığı zaman e, fakültelerimiz bu şekilde yeniden e, organize edilecek. E, yeni yapılmış, tamamlanmak üzere olan bir binamız var. E, İktisat binası olarak onu dekanlıkla yaptığımız görüşmeler sonucunda iktisat binası olmasına karar verdik. E, bu konuyla ilgili çalışmaları öğrencilerimiz henüz e, bir kere onu bu, bu dönem olmayacak tabii. Önümüzdeki Eylül ayı için gerçekleşecek bir taşınma olacak bu.
Hı hı.
O dönemden önce e, öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize tabii ki paylaşacağız bunu. O zaman kiralayacakları evleri de onlara göre ayarlarlarsa bir sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Bunu duyuracağız bu organizasyon.
Evet. Kampüsle ilgili e, yanılmıyorsam bir Halkalı'ya taşıma durumunuz var, belli değil demiştiniz. Şu anda kampüs alanlarınız belli mi? Belki taşınmayı düşünüyordunuz. Ne düşünüyorsunuz şu anda bilmiyorum ama.
Evet. Kampüs geçen evvelki hatırladınız orada.
E, bir sene önce konuşmuştuk. Evet, evet. <laughs> Ben bir takip ediyoruz bir de gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet, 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 evet. Tamamlanmak üzere yeni kampüs alanı ile ilgili çalışmalar.
Hı hı.
O tamamlanınca belki bir sonraki e, davette e,
Bir sonraki davette artık yerimiz belli olmuş olur diyorsunuz.
inşallah size bunu
Bütün fakülteleri bir araya mı toplayacaksınız?
e, bütün olmasa bile büyük bir kısmını bir yere toplamayı planlıyoruz.
Hı hı hı.
Hepsi olmasa bile, evet.
Evet. Ee, hocam,
Mühendislik tamamlama ile ilgili bir şey sordu bir arkadaşımız.
evet, evet.
Mühendislik tamamlama ile ilgili çalışmayı e, tamamladık biz.
Artık toparlamamız gerekiyor o yüzden. Hı hı.
E, birkaç ay önce tamamladık hatta bunu. Ve e, YÖK'e gönderdik. YÖK'ten henüz e, olumlu bir cevap gelmedi. Eğer gelirse biz mühendislik tamamlama eğitimine başlamaya hazırız.
Hı hı.
Bütün altyapı hazır.
Peki. Hocam programın sonuna geldik. Bir çırpıda geçti. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Peki.
Ee, bundan sonraki yeni dönem çalışmalarla ilgili ikinci bir program yaparız. Marmara Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Zafer Gül. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında Galatasaray Üniversitesi Rektörü ve Öğrenci Konseyi Başkanı burada olacak.